Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman sonra yeniden birlikteyiz. Bugün size eski bir dostumun en çılgın fikirlerinden birini getirdim. Friedrich Nietzsche'nin ebedi dönüş ya da bazen söylendiği gibi bengi döngü düşüncesi. Bu yalnızca felsefi bir iddia değil. Zihninize girdiği anda varoluşunuzu sorgulatan, rahatsız edici bir sınav sorusu. Nietzsche yaşamı boyunca bu fikre tekrar tekrar döndü ve bu fikre ilk kez kapıldığı anı hep bir peygamberin sanki vahiy aldığı bir an gibi hatırladı. 1881 yılında İsviçre Sils Maria'da göl kenarında ısrarla her gün çıktığı uzun yürüyüşlerden birinde bir anda, aslında çok da sebepsiz olmayan bir gerekçeyle bir anda sanki tüm yaşamını daha önce defalarca yaşamış olduğu ve dolayısıyla o anın daha önce defalarca yaşanmış olduğu gibi bir hisse kapıldı. Zaman, başlangıcı ve sonu olmayan bir döngü olabilir mi? Ve eğer öyleyse biz de aynı hayatı sonsuz kere tekrar tekrar yaşıyor olabilir miyiz? İçinde bulunduğum an sonsuz defa tekrar etmiş olabilir mi? Henüz bunu kelimelere dökmemişti o gün için ama ilk tohum bu şekilde 1881 yılında bir yürüyüş sırasında ortaya çıkan bir fikir. Bu anı anlamaya çalışmak, hatta mümkünse biraz olsun onu duyumsamaya çalışmak, onu hissetmek gerçekten önemli. Çünkü böyle bir düşünce deneyiyle gerçek bir ilişki kurmanın tek yolu onu yalnızca anlamak değil, hissetmektir. Ve bunu gerçekten önemseyerek söylüyorum. Bu sadece Nietzsche'ye özgü bir durum da değil. Her filozof için herhangi bir felsefeyle derin bir ilişki kurmanın tek yolu budur. Neyse, bir yıl sonra 1882'de bu fikrin neye dönüştüğünü ilk defa Şen Bilim'in 341. bölümünde görüyoruz. Nietzsche onu tamamlanmış bir düşünce deneyi olarak ilk defa formüle ediyor ve şu şekilde yazıyor. Bu kısmını kendi çevirimden okuyacağım sizler için çünkü elimde kitap yok. Ama fena bir çeviride olmadığını düşünüyorum. En azından sizin elinizdeki çeviriyi aşağı yukarı karşılayacaktır. Şu şekilde yazıyor Nietzsche. Bir gün ya da bir gece yaşamının en yalnız anında bir cin gelip sana şöyle dese: şimdi yaşadığın bu hayatı olduğu gibi her acısıyla ve sevinciyle, her düşüncesi ve her nefesiyle tekrar tekrar yaşamak zorunda kalacaksın. Sayısız kez her şey aynı sırayla, aynı bağlamda yeniden. Araya hiçbir yeni şey girmeyecek. Bu sonsuz döngüde hiçbir şey eksilmeyecek, hiçbir şey eklenmeyecek. Sonrasında Nietzsche şöyle soruyor. Bu sözü duyduğunda dişlerini gıcırdatarak lanet mi ederdin, yoksa sen bir tanrısın ve bundan daha ilahi bir şey duymadın mı derdin?
Evet, işte bu hem ilk beliriş hem de aslında en güçlü formülasyon. Çünkü burada mesele yalnızca bir kuram değil. Bu yaşamımızın önüne konulmuş kişisel bir sınav kağıdı ve dikkat edin, bu sınav kağıdını önümüze koyan karakter bir cin. Ama bu cin Descartes'in cininden farklı. Gerçekliği senin için eğip bükmez. Tam tersine en brutal gerçekliği sonsuz defa olduğu gibi önüne koyar. Sonsuz defa, altını çiziyorum. Sonsuz defa bu gerçekliği önüne koyar bu cin. Ve şimdi soru şu hale gelir. Yaşamına gerçekten evet diyebiliyor musun? Bu sorunun neyin sınavı olduğunu birazdan ele alacağız. Ama önce bir an durun ve bu fikrin ne anlama geldiğini gerçekten düşünün. Çünkü yüzeyde yalnızca hipotetik bir soru gibi görünebilir. Hatta peki ne fark eder ki diye de sorabilirsiniz. Sonuçta bu hayatı sonsuza kadar tekrar tekrar yaşadığınızı bilmediğiniz sürece bir defa yaşamak ile sonsuz defa yaşamak arasında pratikte hiçbir fark yoktur. Farkı yaratan şey tam da o bilginin kendisidir. İşte tam da bu noktada cine tekrar dönmemiz gerekir ki yine Descartes'in cininden farklı olarak bilgi kuramsal bir bulanıklık yaratmak şöyle dursun, tam tersine cin epistemolojik bir avantaj da sağlamaktadır kişiye. Bu hayatın sonsuza dek tekrarlandığı gerçeğini bildirir ve işte o anda yaşam birdenbire başka bir ışık altında görünmeye başlar. O ana kadar yaşadığınız her şeye, seçimlerinize, pişmanlıklarınıza, sevinçlerinize başka bir gözle bakarsınız. Çünkü artık biliyorsunuz bu sadece geçmişiniz değil, geleceğiniz de aynı şekilde tekrar tekrar yaşanacaktır. Bu noktada elbette gelecek ve geçmiş algısının da cevap üzerinde belirleyici bir rolü var. Çünkü soru şimdinin olumlanması üzerinden geçmiş ve geleceğe genişler. Şen Bilim'den bir yıl sonra Nietzsche böyle buyurdu Zerdüşt'te bu fikri felsefesinin merkezine yerleştirir. Artık ebedi dönüş yalnızca bir düşünce deneyi değildir. Bu üst insanın belirleyici yüklemidir. Üst insan yaşamı öyle yaşar ki onu sonsuz defa verilse de aynı coşkuyla kabul eder. Evet demenin en radikal biçimi budur. Ben bu hayatı öyle bir yaşayacağım ki bana sonsuz kez verilse bile kabul edeceğim. Şimdi burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bu kozmik formülasyon üst insan bağlantısıyla birleştiğinde bir tür kategorik imperatife dönüşme riskini taşıyor. Yani öyle eyle ki kalıbıyla ifade edilebilecek bir yapıya bürünüyor. Peki gerçekten öyle midir? Yanıt hem evet hem hayır. Evet, çünkü bu soru gerçekten de üst insana ilişkin ayırt edici bir parametre olarak çalışabilir. Ama aynı zamanda hayır, çünkü bu türden bir kavrayış ancak ve sadece anın sonsuz defa tekrar etmekte olduğu kavrayışı üzerinden mümkün. İşte burada bu düşüncenin hipotetik olarak belirmesiyle hakiki kavranışı arasındaki farka geliyoruz. Yani başladığımız noktaya geri dönüyoruz. Soru, Ancak ve sadece zamanın bu türden bir kavrayışı içinde sorulur ve yanıtlanırsa anlam kazanır. Sadece hipotetik bir kavrayışla ne sorunun ne de yanıtın hiçbir anlamı kalmaz. Yani dolayısıyla bir takım felsefe geleneklerinin yapmaya çalıştığı gibi Nietzsche için bu şey etik bir ilke değildir bu anlamda. O şekilde ele alınamaz. Bu gerçek bir tecrübe meselesidir. Ve bakın burada şu kısmı çok tehlikeli. Yani bu böyle bir zaman algısı içinde yaşama sonsuz defa evet diyebilmek için ilk önce yaşamda gerçekten de hayır denilecek sonsuz defa bir şeyle karşı karşıya olduğumuzu fark etmemiz gerekiyor. Yaşamın içinde o kadar acayip şeyler var ki, hani burada sizin aklınıza gelebilecek bir sürü şey sıralayabilirim, değil mi? Hani bir insanın aslında yaşama bu anlamda sonsuz defa evet diyebilmesi aslında birazcık böyle keyfi yerindelikle de ilgili olabilir. Hayatı bir gıcır gıcır yaşama isteğiyle de ilgili olabilir. Öyle değil mi? Hani hatta bu fikir belki sıra dışı derecede ucuzlayabilir böyle baktığımızda. Meselenin gerçekten duyumsanması ilk önce hayata sonsuz defa hayır diyebilecek o kadar çok gerekçe olduğunu fark etmek gerekiyor ki ancak bunu fark ettikten sonra hayatın bu anlamda bir hayırı hak ettiğini idrak ettikten sonra hala evet diyebiliyorsak bu değerli. Dolayısıyla aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Burada belirleyici olan şey soruya ne cevap verdiğimiz değil. Burada belirleyici olan şeyin sorunun gerçekten ne anlam ifade ettiğini anlamaktan geçiyor. Soruyu anlamak zaten farkı yaratan şeye dönüşmüş oluyor. Sonrasında cevap evettir, hayırdır. Bu başka bir şey ama gerçek mesele bu soruyu hakkıyla sorabilmekle ilgili bir şey. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.